Evet.
Demir Bey, Demir Bey gerçekten yeter bu kadar. Çok zahmet oldu size.
Yani bitti zaten. Durun biz yardım edelim size. İşte becerebildiğimiz kadar yaptık bir şeyler.
Beni Candan abla sıkı.
Basmayın yine üstüne.
Oo, elinize sağlık. Çok güzel görünüyor.
Şöyle.
Candan abla sen sıkı tutun. Ben bakarım.
Günaydın ufaklık.
Günaydın.
Murat?
Candan ne oldu, bu ne hal?
Ya önemli bir şey değil. Şimşek yaramazlık yaptı işte.
Ne demek önemli bir şey değil? Röntgen çektirdin mi? Hangi hastaneye gittiniz? Siz neden ilgilenmiyorsunuz arkadaşı olarak?
İlgileniyoruz ya, görmüyor musunuz?
Ya Murat ilgileniyorlar. Ya o kadar önemli bir şey değil ya şey. Basit bir doku zedelenmesi o kadar.
Aşk olsun yani. Kaza geçirmişsin, bir haber bile vermiyorsun. Ne demek önemli bir şey değil?
Murat gerçekten ciddi bir şey değil. Ciddi bir şey olsa ben anlarım.
Candan lütfen saçma sapan konuşma.
Ya Candan abla, bence git bir doktorlar baksın sana.
Ufaklığı dinle. Hadi benim hastaneye gidiyoruz. Hem bir bakalım, bir şey yoksa da içimiz rahat etsin.
İyi peki tamam. Sen niye geldin ki bu saatte?
İşte bu evin alım satımı için arkadaşıma gidecektik ya.
Aa tamamen çıkmış aklımdan. Bir mesaj atsaydın bana.
Attım Candan, attım. Neyse görmedin herhalde, önemli değil. Hadi gel bakalım şu bacağını senin. Gel.
Bir şeyler yeseydiniz önce.
Ben haber vereceğim size.
Merak etmeyin, ben en iyi şekilde ilgileneceğim Candan'la.
Şüphe yok.
Bu adam aşık mı Candan ablaya?
Evet.
Onu sevmedim.
Hayret. Tamamen aynı fikirdeyiz.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Gördün mü bak boşuna velveleye verdin ortalığı. Röntgende de bir şey çıkmadı.
Olsun, benim içim rahat etti. Ya Candan burada koskoca hastane duruyor. Sen sağlık ocağına gidiyorsun. Bir daha bir tarafını burkacak olursan önceden haber ver, olur mu?
Olur.
Kıramadın zaten şu bacağını bir türlü. 13 yaşındayken de attan düşmüştün. Yine bir şey olmamıştı.
Of, o zaman da çok acımıştı. Murat, tekrar çok teşekkür ederim. Ya ben yavaş yavaş eve geçeyim.
Tamam ben bırakayım seni.
Ay yok canım gerek yok. Şuradan taksiye bineceğim.
Can lütfen, tamam gidiyoruz. Hadi. Gelin ben kendi elimle seni bir teslim edeyim de.
Efendim İhsan Bey geldi. Zamanı varsa görüşmek istiyorum. Önemli diyor.
Ya Candan kusura bakma, ben bir 5 dakikaya gelirim, olur mu?
Tabii tabii sen işini hallet.
Vay İhsan.
Murat.
Ne haber ya? Hangi rüzgar attı seni buraya?
İyi, senden. Ya sana bir şey danışacaktım, onun için geldim.
Allah Allah. Bak sen. Otur. Bir şey içer misin?
Yok ya, fazla vaktini almayayım. Sen meşgul adamsın.
Laflara bak laflara. E ne oldu? Niye geldin peki?
Ya senin bu birkaç sene önce ilgilendiğin bir vaka vardı. Niemann-Pick vakası. Basında bayağı bir ilgi göstermişti hatırlıyorsan.
Evet.
Ya onun dosyasını rica edecektim senden incelemek için.
Tabii söyleyeyim asistanıma bir kopyasını hazırlasın da bu merak nereden çıktı şimdi?
Ya geçen gün bir seminerdeydim. Bu sendromla alakalı da bayağı bir ilgimi çekti.
Ama bir de muhabbete gel, bir kahve içelim. Hep iş, hep iş.
Gelirim gelirim. Şimdi gideyim ama.
Peki bir şey soracağım. Sen kararlı mısın hala buraya gelmemekte? Ya benim senin gibi uzmana çok ihtiyacım var burada.
Ben yerimden memnunum Muratçığım.
İyi hadi bakalım sen gene de bir düşün bunu, tamam?
Eyvallah.